Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Herkese merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bayramın ilk günü. Dün akşam karavanla yolculuğa çıktık. Karavan yaptırdığımızı büyük ihtimalle hiç bilmiyordunuz. Çünkü bu süreçte birazcık ben bile çok dahil olamadım. Sürekli babamla annem ilgilendi. Dün akşam gece hatta on iki bir gibi yola çıktık. Enez'deymişiz. Tüm gece uyuduğum için hiçbir <laughs> şey hakkında fikrim yok. Böyle bir sahile çektik karavanı. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. <laughs> Ya ayılamadık bu arada. Normalde evde saat on ikide kalktığımız için birazcık erken oldu bizim için. İlk tuvalet deneyimi başarıyla <laughs> gerçekleştirildi. Selam. Hala aynı yerdeyiz. Hareket etmedik. Kahvaltımızı yaptık. Burada e, komşu edindik kendimize. Annem onlarla sohbet ediyor. Çok tatlı insanlar. Şimdi kahve yapıyoruz. Sohbetimiz devam ediyor. Bu cezve durmuyor. <laughs> Durmadığı için elimle tutmak zorunda kalıyorum. Elim yanıyor. Saat yedi buçuk. Biz şimdi e, Çanakkale'ye geldik. Burada bir tane A V M bulduk. A V M'de yemek yiyeceğiz. Normalde karavanda yemek yiyecektik ama yağmur falan yağıyor. O yüzden bu seferlik kendimize ödül. <laughs> Ben yolda atıştırmıştım. O yüzden çok aç değilim de annem babam birazcık aç. Hiçbir şey takmadım, takıştırmadım. Birazcık zorlandık hazırlanırken. Günaydın. Arkadaşlar günaydın. Karavanımız arkada. Ee, annemler kalkmış, kahvaltı da etmiş. <laughs> Biz onlardan daha fazla uyumamıza rağmen kalkamadık. Şimdi tuvalet varmış buraya. Tuvalete gidiyorum. Aslında karavanda tuvalet var ama dolmasın diye. Yani farklı <laughs> yerlerde yapalım. Götümüz farklı bir şey görürüz. <laughs> Hazırlandım. Bu arada videonun bir yarısında e, ışığı kapattım. <laughs> Çünkü güneş paneli çok az çalıştığı için hava yağmurlu. O yüzden elektriğimiz yok. O yüzden onu kapattım çok şey yapmasın diye. Hiçbir şey giymedim desem yeridir. Şort giyecektim bu arada ama hava yağmurlu olduğu için şey yapamadım. Bu tişörtümü giydim. Şöyle içime sokacağım. Ee, bir de önceki videoda gösterdiğim yine mom jeanimi giydim. Altına da çorabımı giyeceğim. Ve bu kadar. Bu arada annemler işte çıktı, baktılar falan. Çarşıya falan çıkacakmışız. Onlar nereye götürürse artık ben de bilmiyorum. Kolyelerim de yamuk yamuk. Arkadaşlar biz Deniz Müzesi'ne girdik. İçeride hala dolaşıyoruz. Şimdi Çimenlik Kalesi'nden çıktık. Annemle babam hala içeride. Onları bekliyoruz Ömer'le. Arkadaşlar selam tekrardan. Şimdi biz kamp alanına geldik. Yine Çanakkale'deyiz. O olduğumuz yerden on sekiz kilometre yirmi kilometre falan geldik sanırım. Ben o sıralarda birazcık uyuyordum. Çünkü başım birazcık fazla ağrıdı. Bir kamp alanı bulduk. Ücretli.
Buraya geldik. Karar verdik işte kalsak mı kalmasak mı diye. Kalmaya karar verdik. Çünkü zaten süremiz var daha, bayram tatili boyunca buradayız. Wi-Fi'si falan var. Bir de şimdi zaten yemek yememiz gerekecek bir yerde durup. O yüzden burada durup halletmemiz falan iyi oldu.
Mangal olacak o.
Sadece bence bir tık pahalı çünkü sadece araba duracak yani başka hiçbir şey yapmayacak. Arabada kalacağız zaten.
Ve suyu kullanacağız, elektrik kullanacağız, batarya.
Ama yani ama okey, kalacağız burada. Günaydın. Dün Rimel'de uyuduğumu tamamen unutmuşum. Rimel'im olduğunu unutmuşum. Allah için şuna bakın. Şimdi Ömer'le birlikte arabaya geldik.
Beni niye çekiyorsun paşam ya?
Çekmedim. Ee, annemlerle kahvaltı yaptık. Hiçbir şey yemek istemedi canım. Gerçekten. Belki birazdan noodle yeriz. <laughs> İşte bizim sağlıklı beslenme anlayışı bu kadar. Burada çok güzel kayısılar var böyle durduğumuz karavan kamp yerinde. O kayısılardan toplayacağız gitmeden. beş liraya satıyorlarmış bu arada. İstanbul'da yirmi beş lira kayısı. Belki daha bile fazla. Bu arada denize girecektik. Ama denize giremeyeceğiz. Çünkü birazcık hem hava soğuk, esiyor yani rüzgar var. Hem de deniz e, mesela çok hani berrak diyorlar. Ben gidip bakmadım ama berrakmış yani.
Çok berraktı.
Ama şu anda aşırı bir buğu var denizde. O yüzden sanırım giremeyeceğiz.
Hadi süngerleri koyalım abi.
Bakıp mı be? Allah Allah. Bal bal.
Hangisini koyacağım?
Yiyecek mi?
Şu, şu.
Topluyorlar.
Hı?
Nerede anne?
Akrabaları herhalde.
Evet evet. Hayatımda yediğim en iyi kayısı.
Hı?
Ver bir tadına bakayım.
Alttakiler, alttakiler biraz bozalak. Öbür ağaç çok güzel.
Hayatımda yediğim en iyi kayısı.
Toplayalım mı gidip?
Sıla bir tane versene.
Şöyle yeter ya.
Hayır, onu demek istemedim. Alttakiler olmamış, topladım.
Al yarısını da Ömer'e ver.
Bir tane.
Nerede kafamda ya? Bir tane.
Tekrardan selam. Saatlerimiz beş. Biz yine yolun kenarında bir yerde durduk. Nerede olduğumuzu yani yemin ederim ben bile bilmiyorum şu an. Güzel bir yerde durduğumuza benziyor, böyle <laughs> salıncak falan var. Böyle arkamız. Oturma yerleri. Şimdi burada işte kebap, mebap ne varsa artık yiyeceğiz. Biz dört buçukta kamp yerinden çıkmıştık. Saat şu an altı.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases.
Günaydın. Biz şimdi çay koyuyoruz. Sıla da babasıyla simit mimit almaya gidiyor.
Evet.
Şu an neredeyiz? Bayramın dördüncü günü. Akşamleyin saat onda on gibi ee, Ayvalık'a geldik. Ondan sonra Ayvalık, Cunda. Ondan sonra gezeceğiz. iki üç gün burada takılacağız. Akşamleyin e, gezecektik ama çok yorulduk.
Günaydın. Kalktık. Babamla simit falan. <laughs> Simit falan almaya gideceğiz. Babam beni beklememiş ki. <laughs> Ben de kendime gelin gibi hazırlanıyorum. Tövbe estağfurullah. Böyle güzel bir manzaralı bir yere çektik arabayı. Ee, akşam burada yattık.
İşte gecenin
Aa, çok tatlı oldu. Ama kel gibi oldum.
Biliyorum.
Bugün kel gibi gezeceğim arkadaşlar.
Kızım benim şapkamı vereyim mi sana?
Saçımı açsam mı açmasam mı çok kararsızım.
Yok.
İşte. Olmaz mı? Sasanda şapar da olur mu?
Anne bunu ben takayım, bunu sen tak al.
Tamam tak, hiç fark etmez.
Al.
Ne yapayım böyle ne var? İlgili çekiyor pembe ya.
Bu arada şu an tam Capri plajının önündeyiz. Akşam buraya park ettik. Ee, hala buradayız.
Bir şey soracağım.
Yer değiştirmedik.
Selamlar. Biz Ali Bey adasına mı? Öyle bir şey gidecektik Cunda'da. Ama yalan oldu birazcık sanırım. Çünkü bu yoldan devam ettiğimizde yukarıda bizi çevirdiler ve işte üst tarafa çıkılmadığını, yangın yüzünden kapatıldığını falan filan söylediler. O yüzden bu yolda kaldık. Biz de fırsatı <laughs> şeyi çevirdik. Burada piknik tarzı bir şey yapacağız şimdi ailecek. Yanımıza da bir dost... O... <laughs> Ne yaptı o? Yeğirdi mi? Yoksa bana bir şey yaptı.
İyi.
Yanımıza da bir dost almak istedik. <laughs> Dosttur umarım yani. Ay tükürdü. <laughs> Manzara süper ama bakın. Şimdi burada fotoğraf çekileceğim. Arkadaşlar üç günün sonunda rimelimi çıkardım. Köfteci Yusuf mendiliyle çıkardım. <laughs> Günaydın. Bugün ayın kaçı valla ben de artık bilmem. Sanırım on dört falan olabilir. İzmir Dikili'ye geldik dün Ayvalık'tan çıkıp, Cunda'dan çıkıp. Öyle oturdum, şimdi annemlerin çıkmasını bekliyorum. Hazırlanıyorlar. Üşüdüm. Arkadaşlar şimdi Aşıklar Şelalesi'ne geldik. Üstümü sonunda değiştirdim. <laughs> on günün ardından. Yeter. Yeter gerçekten. Şimdi biz Ağlayan Mağara'ya girdik. Aşıklar Şelalesi'ne girdik. Bir de havuz varmış sanırım. Girişteki abi öyle söylemişti. Ona bakmaya çıkıyoruz. Arkadaşlar valla havuzdan dönüyoruz. Ama su almamışız yanımıza. Dilimiz damağımız kurudu. Kahvaltıyla duruyoruz. O yüzden ölüm gibiydi yani, hani gezmek değil ya, böyle sanki fındık toplamaya dağa tırmanıyormuşum gibi hissettim. Mayoyla kesinlikle gelmeyin. Çünkü boşuna yürümüş oluyorsunuz. Girmeyeceksiniz bile, yanınızda bulunsun ki hani gördünüz zaten, bakın ona göre. Bir de çok kalabalık. Mesela mağara daha güzeldi bundan bana kalırsa. Günaydın. Biz yine uyandık. Saat on buçuk ya da on gibi bir şey. Şimdi kahvaltı yapacağız. Dün akşam galiba ben çekmedim ama bizim bir akrabamız vardı burada. Şu an sanırım Dikili'deyiz ama İzmir'in farklı bir bölgesinde de olabilir. Emin değilim. Neyse, Çandarlı falan olabilir. Neyse. Dün işte onların evine uğradık. Dün ben orada uyuyakalmışım zaten. Arabaya geldim, direkt uyudum, hiçbir şey yapmadım. Orada da hiçbir şey yapmadım. <laughs> Orada da uyudum. İlk defa boyoz deneyeceğim. Ama büyük ihtimalle denerken çekmeyi unuturum. O yüzden bence şimdi deneyeyim. Boyoz. Böyle bir şey deniyorum.
Zeytin bile koymadım.
Küt böreği. <laughs> Bu niye bu kadar ünlü? Acaba benimki farklı bir çeşidi mi? İçinde hiçbir şey yok. Bildiğimiz küt böreği aynı bence. Sadece biraz daha tuzlu benimki şu an. Pudra şekeri dökülmemiş herhalde. Bence. Ya da annemin yaptığı milföylerle çok bir farkı yok. Ama güzel. Ama yenir yani. Ama farklı bir şey beklerdim. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi markete gidiyoruz. Çünkü babamın cigarası bitmiş. Bir de bir şeyler alacağız. Günaydın. Günaydın. Bugün dönüyoruz artık, dönüş günü.
Ne kadar güzel çıkıyorsun.
Hı. Zeynep çok güzel maşallah. Anneye benziyor.
Gözlerin hangi renk senin?
Hı?
Hangi renk? Ela mı yeşil mi?
Hocam çok adammış.
Yok.
Hani bizim hocalar gibi değil.
Benim de Ela. Sanki benim küçük.
Ömer gel.
Anne bana benzemiyor mu?
Evet sana benziyor valla.
Vallahi bana benziyor.
Hı. Çok da tatlı.
Niye bana benziyor?
Çok da tatlı. Burnunu yiyeceğim. Çok güzel. Zeynep neresi burası? Gelibolu mu? Çanakkale Gelibolu mu? Hı? Baban ne iş yapıyor Zeynep?
Minare mi?
Ama bak sen konuşacaksın. Bu ablan çekecek seni sonra yayınlayacak.
Ben bir arabaya gidiyorum arkadaşlar.
Sen de sonra seyret onu. Hadi.
Kolyelerimiz benziyor ha.
E ablan şimdi sana çıkarır birini verir.
Vereyim mi kolyemi? Kolyemi ister misin?
Hangisini istiyorsan ver.
Çok güzel.
Hangisini istiyorsun?
Hangisini vereyim?
Hangisini versin? Hangi rengini? Pembeyi mi maviyi mi?
Hangisini vereyim?
Ablan sana verecek.
Senin de mi var?
Sıla ablan sana hediye edecek. Hangisini versin? Pembeyi mi versin? Tamam pembeyi versin. O kocaman kız olmuş zaten. <clears throat>
Yok bana olmadı.
Anne.
Telefon değil mi?
Annene götürsene.
Anne.
Annenin o.
Senin telefon değil mi?
Hı hı.
Aç sen istiyorsan konuş.